Size Zümrüt Sultan'ın peynirli... Aa anne yanık gibi görünüyor ekranda, biliyor musun?
Yanık değil, susamla yumurta koy.
Hayır, şurası daha koyu görünüyor.
Gel dışarıda çekelim.
Zümrüt Sultan'ın... Hadi gidelim, dışarıda çekiyoruz şimdi bak. Neyli? Peynirli pide miydi anne?
Kaşarlı peynirli kahvaltı çöreği.
Kaşarlı, peynirli kahvaltı çöreğiymiş. Onunla günaydın diyorum. Evet, çok güzel. Gelsin kilolar. Evet, bunu da yiyeyim, ondan sonra diyete girmeyi düşünüyorum. Ellerine sağlık anneciğim.
Yarın da başka bir şey yaparsan.
Hayır, yapma. Herkese günaydın, hayırlı günler, tekrar günaydın. Annemlere e, kahvaltıya gittik. E, orada o da çörek yapmış, kahvaltı çöreğiymiş. Ay yine diyete girme sevdasıyla uyandığım bir günü en fazla yarım saat sonra tekrar bozmuş bulunuyorum. Ama bugün öğlen yemeyeceğim inşallah. Çok da yoğun bir gün bizi bekliyor. Bir sürü siparişimiz var. Sami onlara hemen başlayacak. Ben kargoları ayarlayacağım, fişlerini. Sonra bitince kargoya çıkacağım. Ama ilk önce şimdi e, M N G kargo sanırım. Bakacağım mesaja. Ona uğrayıp e, BioBelinda'nın deterjanlarını sipariş vermiştim. Onları alacağım. Ay çok soğuk. İnanılmaz soğuk. Ben niye? Hava böyle güzel gibi görününce kot ceketim vardı. Arabada montumu bıraktım. Ama ne gerek var dedim Sami'ye montu. Hava güzel görünüyor dedim. Şimdi de üşüdüm. Evet, dükkana geldik. Aa, vallahi çok üşüyorum. Montsuz insanlar gibi. Şimdi birkaç takipçim de yazıyorlar. İnci klipslerini merak ediyorlar. Onlar için şöyle göstereyim dedim modelleri. Hem de bunun tozunu alırım. Bunların şöyle yanlardan klipsleri buradan açıp kapatıyorsunuz. Yani arkaya ek olarak bir klipse daha gerek yok. Böyle fiyonk var. Şu bileklik için bu gerdanlık ucuna incinizi sallandırıyoruz. Ee, bu şöyle bir kolye ucu. Bunun şu altlarındaki deliklerden inciler sallanıyor. Böyle uzun kullanıyorsunuz. Şöyle tek tek size göstereyim ama ışıltıları çok güzel bunların. Bunlar birebir elmas montürlerinde yapılı olanlar. Daha vitrinde var ama ben şimdilik bu tabloyu alayım önüme dedim. Mesela şu çok tercih ediliyor. Sonra şunlar çok tercih ediliyor. Şu İstanbul'u Gelin'deki inci klipsi. Bu çok tercih ediliyor. Dediğim gibi ışıltıları çok güzel. Bu da çok modern mesela.
Şu da güzel. Ha, hepsi aslında birbirinden güzel. Çünkü hepsini ben beğenerek alıyorum ama tabii zevkler yine fark ediyor, değişiyor. Bunların şimdi tozunu alayım. Ondan sonra vitrine yine yerleştireyim. Şimdi onların tozunu aldım, bitti. Bir de size böyle favori güzel bileklikleri de göstereyim istedim. Ya bunlar benim daha çok beğendiğim modeller. Sonra şu çok güzel bir parça. Sami şimdi gelecek, muhasebeciye gitti.
Ha tamam.
Bakın bu da böyle arkası şu şekilde kapaması. Sonra bunlar da çok tercih edilen yine modellerimiz. Böyle kısacık size birazcık ürün de göstereyim istedim. Ben de özlemişim ürünlerimi görmeyi, toz almayı. Size de biraz göstereyim istedim. Şimdi ilk siparişlerimiz bunlardı. Vav içinde Özlem ve Gamze yazısı. Bunları tamamladık. Böyle acele acele size çekiyorum. Çünkü bugün gerçekten çok yoğunuz. Bir taraftan müşterilerimizle, bir taraftan kargo ve siparişlerle uğraşıyoruz. O yüzden çok çekemeye de bilirim yani. Ama böyle elime geçtikçe çekiyorum size. Bunları da beğendim. Farklı kolyeler. O yüzden size çekeyim hemen dedim. Şöyle söyleyeyim, zincirleri daha takılmadı. Ee, kargoları hazırlayacağım. Fişleri aldım da. Ee, şeyleri de yapıyoruz. Çekilişimizde kazanan takipçilerimizin hediyelerini de yapıyoruz. Ee, hangi şehirlerde? Hemen bakıyorum. Evet, bir, e, biri Medine, e, Gülşehri Medine kanalından e, yaptığımız çekilişten gelen e, isim kolyeye Hatice e, yazacağız isim olarak. Adana'ya gidecek. Diğeri de e, Gurbetçi Anne Aynur e, sayfasındaki YouTube kanalındaki e, şey pardon Instagram Hesabındaki çekilişimizde e, kazanan arkadaşımız, o da Amasya'ya gidecek. E, ona da e, gurbetçi anne... Nereye gidiyorsun? Yemek. Ha, tamam. Yok. Teşekkür ederim. Çok yaşa. Ee, diğeri de dediğim gibi gurbetçi anne e, Instagram'daki yaptığımız çekiliş. O da şey olacak. E, gurbetçi anne küpesi ve kolyesi yapılacak. Gümüş rengi istemiş bayan. E, Amasya'ya gidecek o kargomuzda. Ondan sonra şöyle bir kolye yapılacak. Bu da bir sipariş. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Aa, görünmüyor sanırım. Aa, niye gösteremiyorum?
Bu fotoğrafın pikseli çok düşük.
Şöyle göstereyim. Evet, bunun pikseli çok düşük. Ee, iki tane el şöyle şöyle birbirini tutan iki el e, yapılacak. O da bir e, müşterimizin. E, bir tane esnafımızın isim kolyesi vardı. İki tane. Hocanın iki tane değil mi Sami? İki tane de o isim kolye vardı ama onlara yetişemedim valla. E, hatta biraz önce ne oldu? E, şeye gittim. Malzeme almaya gittim Sami'ye. Şöyle tutayım mı? Ee, sonra şu arada bir dükkan vardı. Yeni açılan bir mağaza. Dük- yani böyle dezenfektan tarzı şeyler satıyor. Ee, orada şey gördüm. Kalem de sürekli takılıyor. Orada sarmaşık gördüm. Ben de televizyonumun yanına böyle bir sarmaşık istiyordum. Şöyle. Ha, şöyle tutacağım. Şimdi bu geçerken bunları gördüm. Ben de sarmaşık istiyordum. Ondan sonra e, ne kadar dedim şey sarmaşık fiyatı. İki tane aldım bundan bu arada. Bir tane de şunu aldım. Yine aynısından. Zaten iki tane kalmış. İkisini de aldım. Birini de ablama veririm dedim. O da istiyordu. Ne kadar ücreti dedim sarmaşıkların. Şey dedi. Abla bunlar biraz dedi pahalandı dedi. Aa dedim benim şansım o yani pahalanmış. Ne kadardı ki o dedim. Ne kadar oldu dedim. on beş T L dedi. Aa inanamadım. O kadar uygun ki Trendyol'da falan kırk, elli, altmış hep öyleler yani fiyatları. Neyse onları da hemen iki dakikada aldım. Sonra dükkana geldim. Neyse ellerimi yıkayayım. Ondan sonra kargo fişlerini doldurmaya başlayayım. Size de böyle ara ara çekeceğim. Aa, bu arada e, geçen gün kuzenim alt katta yaşayan Aytül'ü biliyorsunuzdur vloglarımdan. Önceki vloglarımda vardı bu pandemiden önceki. E, onun annesi kuzenim alt katımızda yaşıyor. Eczanede çalışıyor.
Onun testi negatif çıkmıştı hatırlarsanız. Geçen vlogumda söylemiştim. Ee, şeydi, hatta annem sevinçten o gün bir, bir cevizli bir nokul, nokuldu sanırım. Öyle bir şey yapmıştı Zinet ablamın negatif çıktı diye ama birkaç gün sonra rahatsızlandı. Ee, şey oldu. Grip gibi oldu. Biraz öksürüğü başladı. Sonra teste gitti dün. Hemen çıktı testi. Birkaç saat içinde çıktı ama pozitif çıktı bu sefer. Ona çok üzüldük. Ama çok şükür güzel atlatıyor. Yani böyle şey değil. Ağır değil. Böyle normal hafif seyirli bir grip gibi. Biraz önce gruba bir tepsi mantı yollamış hatta Zinet ablam. Aa dedim, Aytürk mü yaptı dedim hani hastasın diye. Yok, annen yaptı diyor. Meğer annem dün de canlı yayında mantıyı konuşmuştuk. E, mantı yapmış, bir tepsi de ona göndermiş. E, şey diye, pozitif diye. Şimdi herkesin gözü Zinet ablamda yani. O böyle nazlı bebek oldu şimdi ailede.
Şey diyeceğim. Daha demin gösterdiğim kolyenin anlamını biliyor musun?
Yok. Hani el olan mı?
Evet.
Ne?
Adem'in yaratılışın elleri.
Adem'in yaratılışının elleri.
Evet.
Aa, biraz önce şöyle iki el birbirini tutan e, şey kolye göstermiştim ya sipariş diye. Onun anlamı varmış o kolyenin. Adem'in yaratılışının elleriymiş. Ben ilk defa duyuyorum.
Hatta birçok filmlerde falan görürsünüz böyle kilisede. İki tane adam böyle durur. Parmakları değil.
Evet, evet.
İşte ta- Tanrı, Allah, Adem'in elleri.
E peki bunu bizim dinimizce takmamız sıkıntı mı?
Hazreti Adem işte. Adem ilk insan.
Yani bir sıkıntı değil herhalde. Bilmiyorum, bakalım kolye bitsin size de göstereceğim ama ben de beğendim. Güzel bir kolyeye benziyor. Farklı.
Enteresan.
Enteresan. Ay neyse fişleri yazayım valla. Bir de Almanya'ya giden kargolarımız vardı. Bir tanesi daha ulaşmamış Ebru Hanım'a.
Hatice ne renk olacak?
Onunla ilgilenmem lazım. Hemen postaneye gideceğim. Bakacağım kargo nerede şu an, e, Almanya'ya girmiş mi? Girdiyse nerede diye onu Ebru Hanım'ı bilgilendirmem lazım. O burada bekliyor. Bugün bitsin de eve gidelim.
Şimdi çekilişimizin biri için isim kolye hazır. Şöyle göstereyim. Bu da şöyle göstereyim boynunda. Bu tamam. Şimdi şey çekilişimizi kazanan takipçimize gidecek takım da yapıldı. Bu şekilde böyle göçmen kolyesi ve küpesi. Şöyle pırpır küpe. Bu da onun dışında e, YouTube takipçim Gamzeciğim sipariş verdi bunu da. Bu da yine göçmen küpesi. Bu altın sarısı kaplama. Diğerleri gümüştü. E, Makbuş ablacığım var müşterimiz. Bizim çok eski müşterimiz. E, o da böyle bir kolye istedi. Şimdi resmini Sami'ye attım. E, şimdi bunu yapıyor Sami. Ya Fettah yazan kolyemizi kesiyoruz şimdi Sami. Bundan ben de istiyorum ama gerçekten. Üzerimize taşımak güzel bir şeydir bence. Ya Fettah yazılı kolyemiz de bitti. Şöyle göstereyim bir daha. Ay bugün İzmit o kadar soğuk ki, o kadar soğuk. Yani böyle iliğime kemiğime kadar üşüdüm derler ya, öyle üşüdüm. Bu dükkanda böyle bir hırkam vardı. Dükkan hırkam. Onu giydim. Şöyle yukarıda bakın U F O'yu Sami arkama doğru vurdurtturdu. Ama yine de çok üşüdüm. Yani gerçekten grip olursam kendimi korona oldum sanacağım. Grip pek olmuyorum ama ama çok üşüdüm. Ee, biz bugün çok yoğun bir gün geçirdik. Ara ara sizlere çekmeye çalıştım. E, hatta bir en son bir poşet tamirimiz vardı. O Akmeşe'den e, birinin tamirleriydi. E, onları da yaptık. Sonra e, bir kolye daha vardı değil mi Sami? O kolyeyi de yapalım çıkacaktık. Yani yarım saat, bir saatlik bir işimiz vardı. E, sonra bugün yaptığımız o vav kolyenin içinde isimler göstermiştim size de. Sanırım gösterdim, evet. E, onların büyüğü geldi, iki tane daha. Onu çok beğenmişler. İki kişi de kocaman istemiş. Yedi buçuk santim miydi?
Evet, yedi yedi buçuk santim.
Yedi yedi buçuk santim arası istediler. Şu, şu kadar bir şey yani. Böyle şöyle.
Yok, aynı kişiler.
Tamam aynı kişiler de yani bu, bu büyüğünü niye istiyorlar bir daha?
Ha, büyüğünü de istiyor.
Onu ya küçüklü büyüklü takacak bilmiyorum. Kocaman ama yani yedi buçuk santimini de yapacak şimdi. Bugünküler ideal boydaydı. Şimdi onları da size çekerim ya olmazsa. Ama bu sefer de e, anneme gidince de vlogu devam ettiririm diyordum. Mantı yapmış. Yemek yerken falan biraz böyle görüntü alırım diyordum. Ama e, vlog çok uzayacak. Yüklemem çok uzayacak. E, ve ben genel olarak size böyle o gün yüklediğim vlogu, şey o gün çektiğim vlogu e, o gün yüklemeyi seviyorum. Hani böyle aradan gün geçsin istemiyorum. E, o yüzden ben bu vlogu burada sonlandırayım. E, çünkü çok dediğim gibi geç olacak. Bizim daha buradan çıkmamız yaklaşık iki saati bulur herhalde. sekize dokuza doğru falan çıkabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun inşallah. Kendinize iyi bakın. Bay bay.